Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Sizlere şu anda Riga'dan, Letonya'dan sesleniyorum ve arkamda da görmüş olduğunuz Subaru Forester e-Boxer'ın bir incelemesini yapmak için geldik buraya. E şimdi siz soracaksınız tabii ki, ya Onur diyeceksiniz, bu aracın incelemesini e, birkaç ay önce Avusturya'da yapmamış mıydın? Ben de sizlere evet diyeceğim, gerçekten dikkatlisiniz diyeceğim. Ama o araçlar hatırlarsanız Çin versiyonlarıydı. Hatta e, X V'ler de vardı yanında ki şöyle döneyim isterseniz. Bakın burada da var X V'ler. E, buraya sadece Forester'ın e-Boxer'ını incelemeye geldik ama X V'ler de bulunuyor. Her neyse, o araçlar Çin versiyonuydu, bu araçlar Avrupa versiyonu. Ee, daha önce biliyorsunuz sadece pistte ve offroad'da kullanmıştık. Burada ekstradan bir de orman parkuru çıkarmış bize Subaru ki akıllıca gerçekten, biliyorsunuz. Forest ne demek? Orman demek. Forester ormancı ve ormandayız. Ha, ne kadar güzel. Bakın arkamdan da bir tane geçiyor. Çok akıllıca bir şey yapmış sevgili Subaru. Artı tabii ki e, bu araçlar artık Avrupa'da e, satışa sürüleceği için, ki bizde de Kasım ayında satışta olacak, bunu da hemen belirteyim. Yollara da çıkarabileceğiz. Evet, isterseniz hemen bir geçelim bakalım. E, Subaru bize hem dördüncü nesil hem beşinci nesil Forester'ı yan yana koymuş. Bir bakalım neler değişmiş. Evet, beşinci nesil biraz saklanmış arkada. Ama şöyle hemencecik uzaktan bakalım. Dördüncü nesil araç, beşinci nesil araç. Yani aradaki beş farkı bulun gibi bir durum var şu anda. Ön panjur biraz aşağıya doğru uzamış yeni nesil araçta. İşte farlar değişmiş. Yalnız çok değiştirmek istememişler aracı. Zaten değiştirmek istedik deseler de yalan söylüyor olurlardı. Çünkü hakikaten çok benziyorlar birbirlerine. Tabii ki tamponlar değişmiş biraz. Biraz daha kromajlı parçalar eklenmiş. Hatta Çin versiyonlarında var, Avrupa'da olmayacak demişlerdi ama kapı kollarında da kromaj sunuluyor gördüğünüz gibi. Yan aynalarda da böyle mat alüminyum görünümü var. Ve tabii ki aracın e-Boxer olduğunu belirten bir armamız da var. Bu arada dizel motor mefta oldu. Artık sadece hibrit motorla satılacak. Avrupa pazarında bu otomobil. Jantlarımız değişmiş. Hemen gösterelim şöyle. Eskiden böyleydi. Şimdi böyle. Evet, yan görünümde zaten çok fazla bir şey değişmemiş. Ha, şunları göstereyim hemen. Yukarıdaki şu parçalarımız yenilenmiş. Daha kolay ip bağlayabiliyorsunuz artık tavan raylarına. Öyle bir değişiklik söylediler. Arka kapılar daha geniş açılabiliyormuş artık ki resmen doksan derece açılabiliyorlar gördüğünüz gibi. Bir de şurayı genişletmişler. Daha büyük, böyle basıp da yukarıya çıkabiliyorsunuz.
Bunun için yapmışlar. Eski araca da bir bakalım isterseniz nasılmış. Bakın daha kısaymış. Gördünüz mü? Ayak sığmıyor. Hemencecik hazır içeriye girmişken şuna bir göz atalım. Koltukların arkasındaki cepler. Yenide bayağı bir cep var. Tek cep yok. Bir, iki, üç tane cebiniz var. Hemencecik arkaya geçelim ve aracın zaten en büyük farkının olduğu yerde burası. Şöyle bir bakıyorsunuz. Neler olmuş? Bir, bagaj kapağı genişlemiş. Bayağı bir genişlemiş. Neredeyse on santim genişlemiş. Bunun nedeni de stopların artık bagaj kapağına kadar uzaması. Bu sayede hop genişletebilmişler bagajı, bagaj girişini. Arkada çok hafif değişiklikler var, görüyorsunuz. Şurada tamponlar birazcık değişmiş. Spoiler daha havalı bir hale gelmiş. Bakın yan tarafa deflektör eklenmiş. Şu parça eskisinde yokmuş dördüncü nesilde. Bagaj kapağı çok daha çabuk açılıp kapanabiliyor. Hatta şöyle bir şey yapayım. Şunu açayım ve buna gideyim. Basayım. Bakın ne kadar sonra geldim. Yenisi daha önce bitirdi açılmayı. Gördüğünüz gibi neredeyse yarıya indirmişler açılma süresini. Eski benzinli versiyonda beş yüz dört litreymiş bagaj hacmi. Bagaj zemini altında stepne var dediler. Bakalım bunun altında da stepne var. Şu avadanlığın altında. Artık ne var? Hemen bakalım. Bakamıyoruz. Bavullar var. Bunun altında bir avadanlık var. Onun hemen e, önünde de arka aksın hemen üzerinde pillerimiz var. Yalnız beş yüz dokuz litreye büyümüş bu bagaj hacmi. Yani eskisinden daha geniş. Hatta e, Honda C R V'ninkinden de biraz daha geniş. C R V hibridinkinden. Neden söyledim şimdi Honda C R V'yi? Ya bu aracın Forester E-Boxer'ın doğrudan rakibi olacak bir araç bu. Çünkü iki litre hacimli motora sahip ikisi de. İkisi de lityum iyon pillere sahip. Küçük lityum, lityum iyon bataryalara sahip. İsterseniz iç mekanlara bir bakalım. Hemen eskisinden başlayalım. Eskisinde sade bir iç mekan var. Bakın şu direksiyona özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Kapıların içi basit. Dokunmatik ekran küçük. Yukarıda bir ekran var. O da çok geniş değil. Havalandırma ızgaraları yukarıda, ekran aşağıda. Hop, hemencik yeni aracımıza geçelim. Bir kere metal pedal setimiz var. Bayılırım. Harman Kardon ses sistemi var. Kapı işlerine bakın. Çok daha premium bir görünüm kazanmış. Gerçekten de şu düğmeler de çok güzel hissediliyor. Direksiyon simidi bence çirkinleşmiş. Sizce çirkinleşmiş mi? Aşağıda yorumlara bekliyorum. Şurada EyeSight'ın ekranı genişleşmiş. Genişleşmiş ne demekse artık. Genişlemiş. Bakın Drive, Driver Monitoring System diyor. Şu anda yüzümü scan ediyor. Bakıyor, tarıyor. Tanıyor muyum diye. beş kişiye kadar insan tanıtabiliyorsunuz. Sürücü tanıtabiliyorsunuz. Hoş geldin Onur diyor eğer tanıtmış olsaydım. Gördüğünüz gibi havalandırma ızgaraları yukarıdan yan taraflara alınmış ve ekranımız genişlemiş. Daha kaliteli görünüyor.
Gerçekten daha premium görünüyor şimdi hakikaten. Ve X modumuz var. X modda iki tane farklı ayarımız var ve çok güzel çalışıyor hakikaten. Biraz önce denedim. Bayağı heyecanlıydım. Zaten biliyorsunuz birkaç ay önce de denemiştim offroad'da. Çok güzel çalışan bir sistem. Farklı koşullara çok güzel adapte olabiliyor. Tabii ki lastiklerinizin duruma uygun seçilmiş olması gerekiyor diyelim ve hemencecik arkaya geçelim. Arkada da deri koltuklarımız güzel görünüyor. Bardaklıklarımız bulunuyor. Sunroofumuz da var. Keşke biraz daha büyük olsaymış yalnız. Değil mi? Daha büyük olsaymış daha güzel olurmuş. Neyse. Hiç yoktan iyidir tabii ki. Evet, araçlarımızı tanıdık. Dördüncü nesil ile beşinci nesil arasındaki farklara baktık. Daha önce offroad'da ve pist üzerinde güvenlik sistemlerinin özellikle EyeSight'ı bayağı bir deneyimlemiştik zaten. İsterseniz bir de orman sürüşüne çıkalım ve bakalım neler yapabiliyormuş yeni Subaru Forester e-Boxer. Evet, orman sürüşümüzü de tamamladık. İsterseniz bu yolculuğumuzun aslında en önemli diyebileceğim kısmına bir gelelim ve yola çıkaralım aracı. Şehir içinde kullanacağız otomobili. Ondan sonra şehir dışında da biraz kullanabileceğiz ama çok yüksek süratlere ulaşamıyoruz. Çünkü Letonya'da maksimum hız sınırı yüz on kilometre saatmiş otoyollarda. Onun için çok yüksek sürat yapamayacağız. Ama bir gidelim bakalım yani şehir hayatına nasıl uyum sağlayabiliyor Subaru Forester e-Boxer. Sürüşümüze geçtik. Evet, sonunda Forester e-Boxer'ı otoyollara ve yollara, asfalt üzerine çıkarabildik. Şu anda üzerimiz, üzerinde bulunduğumuz asfalt da bayağı bozuk bir asfalt bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu sayede zaten süspansiyon sisteminden başlayabiliriz. E, süspansiyon sistemi benim hoşuma gitti. Hafif böyle tatlı sert tasarlanmış bir sistem. Artı on sekiz inç çaplı jantlarla gayet güzel uyum içerisinde yeterince e, konfor da sağlayabiliyor kendisi. Ben çok beğendim. Yol tutuşu da yani bayağı iyi. Hatta e, karşılaştırmak amaçlı E, pistte dördüncü nesil bir benzinli Forester'la e, karşılaştırdık. Böyle bir e, beraber kullandık araçları. Yani o kadar farklı ki araçlar birbirinden. Yani böyle bir tanesiyle mesela e, slaloma e, bu araçta altmışla girebiliyorsunuz. Hiç sorun olmuyor. Ama dördüncü nesille elli ile girdiğinizde korkuyorsunuz. Bu kadar fark var arada. Onun haricinde direksiyon sistemi, e, valla kısa turlu bir direksiyon sistemi var ama yani çok hisli olduğunu söyleyemeyeceğim. Artı biraz da yumuşak geldi bana. Daha sert olabilirmiş bence. Ee, bunun haricinde frenler hem çok güzel tutuyorlar hem de pedal resmen Alman otomobili gibi. Dokunduğunuz anda ısırıyor. Gerçekten güzel. Benim sevdiğim tip bir frene sahip. Hibrit sistemin devreye girip çıkması, daha doğrusu içten yanmalı motorun çalışıp durması biraz sarsıntılı oluyor. Toyota'lar bu işi daha güzel çözmüşler. Biraz daha sarsıntısız giriş çıkış olabiliyor. Bu arada araç hibrit ama hafif hibrit. Çünkü e, lityum iyon bataryaların kapasitesi e, çok fazla değil. Bu nedenle bir nokta altı kilometre gibi bir elektrikli menzile sahip. O da çok uzun değil maalesef. Ayrıca sırf bataryayla kırk kilometre saat sürate çıkabiliyor o bir nokta altı kilometre içerisinde. Performans verilerine gelecek olursak öyle çok yüksek performanslı bir araç olduğunu söyleyemeyeceğim maalesef. bin yedi yüz kilonun biraz altında bir ağırlığa sahip. Ama yani gücü öyle aman aman yüksek olmadığı için yani sıfır yüzü on bir nokta sekiz, yani artık siz düşünün. Yani performans istemeyin. Yalnız performansı arazide verebiliyor. Bu çift kademeli X mod sayesinde ve zaten simetrik sürekli dört tekerlekten çekiş sistemi var biliyorsunuz Subaru'ların. Doğru lastiği seçerseniz yani geçemeyeceğiniz yer yok.
After two hundred meters, turn left, P one.
yirmi iki santimlik bir yerden yüksekliği var aracın tavanda. Yaklaşma ve uzaklaşma açıları da yirmi ve yirmi beş derecenin biraz üzerinde. Dolayısıyla güzel değerler bunlar. Arazide sizi hiç üzmüyor diyebilirim. Bu arada fiyatını söylemedi bize Subaru ama Kasım ayında satışa sunulacağını söyledi Türkiye'de. E, bu arada rakipleri biliyorsunuz. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Toyota RAV dört ve Honda C R V biliyorsunuz. İkisinin de hibridi bu aracın rakibi olacak. E, dolayısıyla hmm, fiyatın ikisinin arasında olacağını tahmin ediyorum. Yani dört yüz elli bin liradan aşağıda olacak fiyat. Bunu söyleyebilirim şimdiden. Böyle Onur söylediydi dersiniz. Bu arada aracın bir ilginç özelliğine dikkat çekmek istiyorum. Araçta üç tane dijital ekran var. Bir tanesi dokunmatik ekranınız, bir tanesi gösterge panelindeki küçük ekran, bir tane de dokunmatik ekranın üzerinde olan bir ekranınız var ki bu size her şeyi sağlıyor.
Turn left, P one.
Bunu söyleyebilirim. Yani e, dokunmatik ekranın verdiği veriler artı önünüzdeki ekranın verdiği verilerin tamamını orada görebiliyorsunuz. Ben mesela şu anda yakıt tüketimini görüyorum ama e, navigasyon verilerini de görebiliyorsunuz. Havalandırmaya dokunursanız onun da göre-, görevini görüyor. Verilerini görebiliyorsunuz. Artı hangi güvenlik sisteminiz açık, hangisi kapalı onu görebiliyorsunuz.
Dolayısıyla yani güzel bir ekran olmuş. Her şeyi oradan izleyebiliyorsunuz. Ha bu arada koltuklara gelecek olursak ön koltukların yan destekleri hiç fena değil, özellikle yukarıda. Aşağıda yani biraz daha iyi olabilirlermiş ama yukarıda gayet güzeller ve her ikisi de hem ısıtmalı hem elektrikli. Evet, bu arada merak edebileceğiniz bir başka konuya değinmek istiyorum. İzolasyon. Lastik sesi izolasyonuna bir tık daha çalışması lazım bence Subaru'nun. Rüzgar sesine iki tık daha çalışması lazım bence.
After one hundred ten meters, turn right.
Yani motor sesi izolasyonu çok da kötü değil. Yani öyle diyeyim size. Zaten elektrikli olarak da kullanabiliyorsunuz şehir içinde. Öyle çok gürültü yapmıyor. E, atmosferik emişli bir boxer motorumuz var. Zaten böyle tipik boxer sesi bulunuyor motorun. Dolayısıyla rahatsız edici bir sesi yok. Ama diğer ikisine biraz daha çalışması lazım Subaru'nun. Bu arada şanzımanla ilgili pek konuşmadım. Konuşacak çok şey de yok zaten. Hibritlerin birçoğunda olduğu gibi C V T ile beraberiz. Ve yani bastınız mı gaza bağırıyor da bağırıyor, bağırıyor da bağırıyor. E, direksiyon arkasında vites değiştirme kollarınız var. Direksiyon simidi de bu arada, daha doğrusu direksiyon göbeğinin çevresi bayağı bir kalabalık görünüyor. Onu söyleyeyim size. Benim hoşuma giden bir görüntü bu arada. Öyle de diyeyim. Böyle köşeli köşeli e, düğmeleri var. Güzel de böyle tok tok güzel ses çıkarıyor. E, bazı araçlarda olduğu gibi yani çok e, kaliteli değilmiş gibi durmuyor Honda. <clears throat> Yani C V T'de de geliştirmeler yapılmış tabii ki. Eskiden mesela manuel modu altı ileriymiş. Şimdi yedi ileri olmuş ama yani önceden programlı oranlar bunlar. Pek zevk verdiğini söyleyemeyeceğim. Pistte manuel kullandım mesela. Yani düşür dedikçe düşürüyor vitesi. Böyle sürekli e, devir veriyor size. Yani altmış gidiyorsunuz birinci viteste falan yani böyle garip garip şeyler oluyor. Onun için yani C V T normal araçlarda olduğu gibi hibritlerde de çok zevk verdiğini söyleyemeyeceğim maalesef. Ama tabii zevk vermesi e, birincil düşünceleri değil doğal olarak. Daha çok şehir içerisinde kullanılacak bir araç olduğu için e, değişen vitesin olmaması, sürekli geçen bir vites oranının olmaması onlar için daha da, daha büyük bir avantaj. Basıyorsunuz gaza, sadece devir değişiyor. Hiçbir vites geçişi olmuyor. Sarsıntısız bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Yanımızda da rakip var. RAV dört hibrit. Hmm, tüketim değerini de biraz sonra söyleyeceğim sizlere durduğumuzda. Bu arada Subaru'nun çok üzerinde durduğu EyeSight'tan da biraz bahsedelim isterseniz. Bütün güvenlik sistemlerinin toplamına verdiği isim diyebiliriz Subaru'nun EyeSight. Ya araçta yok yok gerçekten. Mesafe takip radarlı cruise kontrolünüz var, sabitleme sisteminiz. Öndeki araçla istediğiniz mesafeyi koruyor. Bir de ilginç bir noktaya değinmek istiyorum. Direksiyonda öndeki araçla uzaklığı ayarlamak için iki tane düğme bulunuyor. Normalde bir tane bulunur.
E, basarsınız basarsınız uzaklaştırır. Sonra en dipteyken bir daha basarsınız yaklaştırır mesela. Baştan başlatır ya da tam tersini yapar. Ama bu araçta iki tane var. İster böyle bir tık uzaklaştırabiliyorsunuz, ister bir tık yaklaştırabiliyorsunuz. Ondan sonra şeritte tutma sistemi, işte kör nokta uyarısı, e, ileri çarpışma uyarısı artı zaten e, fren de yapabiliyor. Yani önce bir uyarıyor, ondan sonra az fren yapıyor, ondan sonra tam fren yaparak durduruyor. E, geri çarpışma uyarınız var. Yani geri geri gelirken mesela arkada bir araç varsa önce uyarıyor, ondan sonra pıt diye durduruyor. Bana demin oldu mesela. E, yandan bir araç gelirken aa dedim, hemen geriye taktım. Geri geri gelmeye başladım. Arkadan başka bir araç gelmiş. Meğersem görmemişim. Ve o araca çarpmadan durdurabildi kendisi. E, dikkatsiz, benim gibi dikkatsizseniz eğer, bir taraftan konuşup bir taraftan araç sürmeye çalışıyorsanız gayet işinize yarayan bir sistem. Yoksa yani burada gayet güzel bir de geri görüş kameranız var. Ha bu arada geri görüş kameranız ne oldu? Evet, etrafınıza bakın diyor. Evet, haklı. E, dikkat sisteminiz var. Dikkat sistemi aslında böyle bir değişik çalışıyor. E, daha önce e, söylediğim şu ortadaki ekranın üzerinde bir algılayıcısı var. Aracın içerisine girdiğinizde sizi tanıyor. beş kişiye kadar tanım, insan tanımlayabiliyorsunuz, sürücü tanımlayabiliyorsunuz. E, sizi suratınızdan tanıyor ve girdiğinizde işte koltuğu, aynaları ve havalandırma sistemini ve müzik sistemini size göre ayarlıyor otomatik olarak. Ne güzel değil mi? Hoş geldin Onur yazıyor böyle girer girmez. Ha bu arada EyeSight'a bir şey daha eklenmiş. Ee, sizi eğer yanınızda araç varsa engelliyor şerit değiştirmenizi. Böyle bir ilginç bir özellik var. Yani hakikaten sizi zorlasanız da böyle hop şeridinize geri gö- gönderiyor sizi. Ki bu sistemleri kapatabiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Hani o sistem çalışmaz, bu sistem güzel değil, her zaman olmaz falan diyorsanız yani çoğu kapatılabiliyor. Bunu da aklımızda bulunduralım. Ha bu arada görüş açılarından bahsetmeyi unuttum. E, çünkü bayağı iyiler hakikaten. Zaten dışarıdan baktığınızda aracı görebiliyorsunuz. Köşeli bir tasarıma sahip. E, dik sütunlara sahip. Yan aynalarımız e, yan camının altına e, sabitlenmiş durumda ve önlerinde küçük kelebek camları var. Bu sayede yani hakikaten her yerden gayet güzel görüş alabiliyorsunuz. Arka dahil. Bu arada arka demişken şunu da söyleyeyim. Buradaki içerideki dikiz aynada büyüteç var. Gerçekten var. Şöyle bir bakıyorsunuz, <laughs> arkadaki araçlar sanki böyle içerideymişler gibi görünüyorlar. Bayağı bir e, alışmanız gerekiyor buna. Çünkü yan aynalardan daha büyük gösteriyor iç ayna. Buna alıştıktan sonra hiçbir sorununuz yok. Oturma pozisyonunuz bayağı bir yüksek. Şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum ve yani kaputun her milimetresini görebiliyorum diyebilirim. Onun için görüşte kesinlikle bir sorun yok. Yalnız işte e, bu yüksek oturma e, pozisyonundan ötürü performans meraklıları biraz mutlu olmayabilirler. Çünkü yani daha alçakta böyle şöyle oturmak isteyebilirsiniz. Ama Subaru buna izin vermiyor. Yüksekte oturun, iyi görün etrafınızı diyor. Ki bu da makul bence. Evet, geldik yolculuğumuzun sonuna.
Şehirden başladık ve ormanlarda tamamlıyoruz yine. Forester ismine gayet yakışır bir şekilde tamamladık yolculuğumuzu. Ve siz şimdi soracaksınız tabii ortalama tüketim ne oldu diye. Subaru Forester e-Boxer'ın yüz yirmi dokuz kilometre yol boyunca ortalama tüketimi yüz kilometrede yedi nokta dört oldu. Çok düşük değil evet. Yalnız biraz daha yükselebiliyor. Bunu da söyleyeyim size. elli ile doksan kilometre saat arasında e, sürat yaptık. Zaten yüz onun üzerine çıkılmıyor Letonya'da. Öyle bir kural var otoyollarda. E, bunun haricinde dün şöyle bir şey başımıza geldi. beş yüz metrelik yolu yarım saatte gidebildik. Bayağı bir dur kalk yapmamız gerekti. Çok ciddi trafiğe girdik. Trafikte dokuz nokta ikiye çıktı ortalamamız ki yirmi dokuz kilometrelik bir yol boyunca. Ondan önce sekiz nokta yediye kadar düşürmüştük. Yani bataryası küçük olduğu için aracın çok dur kalktan pek hoşlanmıyor. Daha çok böyle işte şehir içerisinde akıcı trafikten hoşlanıyor. Öyle de giderseniz eğer bugün bizim yaptığımız gibi işte yedilerde, alt yedilerde, orta yedilerde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki daha da düşürebilirsiniz. Daha yavaş kullanırsanız, biraz daha dikkatli basarsanız gaz pedalına. Biz o kadar dikkatli basmadık. Evet, sizlere Riga'dan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Peki siz Subaru Forester e-Boxer hakkında neler düşünüyorsunuz? Rakipleri ki kendileri Toyota RAV dört Hibrit ve Honda C R V Hibrit oluyorlar. Rakipleri karşısında neler yapabilecek? Başarılı olabilecek mi? Bu arada şimdiden sipariş alınmış bayağı bir. Bekliyorlarmış gelmesini Kasım ayında. Fiyatı da işte dört yüz ellinin altında olur diye tahmin ediyorum ben. Evet, yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi sürüşler.